Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Yepyeni bir PES Mobile videosuyla karşınızdayım. Bugün takipçimle vs atıyorum. Şu anda da geliyor gördüğünüz gibi. Çok istediğiniz bir videolardan biriydi takipçimle vs at diye. Evet, bugün takipçimle vs atacağım. Umarım videoyu beğenirsiniz. Videoya like atmayı ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Hemen şöyle ayarlarımızı yapalım. Onun takımını göstereyim. Şu şekilde bir takım var. Gayet de güzel bir takım var. Video like attıktan sonra kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Açıklama kısmındaki linklere de böyle göz gezdirirsiniz. İşte Discord linkimiz. Efendime söyleyeyim, Instagram linkimiz orada var. Her gün Instagram'dan storyler paylaşıyorum, paylaşımlar yapıyorum, soru cevap çekiyoruz. Her şeyi yapıyoruz Instagram'dan da. Oradan da beni takip etmeyi unutmayın. İnşallah bol gollü, bol pozisyonlu bir maç olur. Keyifli seyirler dilerim. İyi seyirler. Haydi maça geçelim.
Well, good evening to you and welcome on this most perfect evening for a game of football.
Evet dostlar, maçımız şu an itibariyle başlamış bulunmaktadır.
Conditions are
Karşıdaki rakibimize de bol şanslar dileriz.
of this town have come out in their droves for this match.
Mbappe'nin vuruşuyla maç başladı.
Why wouldn't they? It is ideal circumstance for what could be an ideal game.
Şimdi De Jong, Messi, Alexander Arnold.
Everybody has been attracted to it. It has been the talk of the town.
Messi kötü bir pas geldi Arnold'dan Messi'nin önüne doğru.
Buses have been packed, double-decker buses lining up outside, coaches thousands of supporters.
Şimdi kimi? Mbappe. Cruyff, Mbappe. Güzel kaçıştı Mbappe oradan. Courtois güzel kurtardı. Güzel tehlikeli bir atak geldi kardeşimizden. Ama kalemizde Courtois başarılı. Şimdi bir hızlı atak denemesi. Ronaldo, Messi, Mbappe.
Mbappe,
Şimdi Ronaldo'ya doğru Beckenbauer araya girdi.
Hakimi, Kimmich, Mbappe,
Hakimi, Kimi, Mbappe, Puyol.
and it's Messi.
Güzel bir müdahale. Şimdi Mbappe dönemedi.
Yeah, that's defensive and tidy, which can many possibilities.
Beckenbauer izin vermedi. Cruyff, De Ligt güzel bir ayak koydu orada. Şimdi abi hem De Jong'u geçtin hem Robertson.
Ball needed to be Hakimi,
Top bizde kalmadı. Şimdi Patrick Vieira, Messi, Mbappe düşüncesi olmadı.
and here's Messi.
Şimdi Beckham.
0-0 still.
Güzel bir verkaç.
The chances though. Yeah, those longer balls forward are definitely some
Messi Ronaldo'yu kaçırdı. Ronaldo. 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 Cristiano Ronaldo. Dakika 23. Cristiano Ronaldo atıyor 1-0. Ronaldo.
the lightness of step, the sharpness of movement, the certainty of finish.
Güzel bir pozisyon. Cristiano Ronaldo izletmedi golü ama güzel bir goldü. Siz geri sarıp izleyebilirsiniz hemen.
Deadlock broken. It's 1-0. Listen, when it comes to goals, Peter, this team, he's Always the number one contender.
Frenkie de Jong, Cruyff, Messi'ye doğru güzel bir atak. Çok güzel bir atak. Hemen karşılık veriyor kardeşimiz de. Güzel bir atak.
Urge to shoot. He duly delivered.
Santra taktiği.
It's almost criminal to see a defence fail to identify someone who thrives when it comes to shooting stats.
Güzel. Hemen cevabını verdi o da. 1-1 oldu. Dakika 25.
They knew, and yet they didn't.
Beraberlik var.
They paid the price and deserved to.
Ronaldo. Şimdi Messi çekti.
That has added a whole new complexion to the game.
Messi aldı.
Well, they
Messi bıraktı. Ronaldo, Cristiano Ronaldo ne yapıyorsun?
salute pile driver
Ronaldo ne yapıyorsun? Cristiano Ronaldo.
into the lead once more.
Ronaldo.
Calm under pressure.
Orada bir karambol. Ronaldo boşta bulan topu sol ayağıyla köşeye mükemmel gönderiyor.
Got to do is come off and just create enough room for him to be able to get a shot away. I think it's just top, top play.
İşte Ronaldo böyle vurdu. Köşeye mükemmel vurdu.
Exploited, and they need filling and fast.
Şimdi Courtois'nın vuruşuyla başlıyor derken çok büyük bir hata geliyordu neredeyse.
30 minutes gone.
Şimdi Messi bir çift dokunuş denedik ama yapmadı.
Loose ball there.
Şimdi çok büyük bir hata. Çok büyük bir hata defansta.
Gets it away! They have pulled themselves
Dakika 32, 2-2 berabere. Sen oyuncu seçmedi. Şurada kaleciyi çıkartmaya basıyorum.
That's how you play quick and decisive.
Top rakibe daha gelmediği için.
I thought it was level at the start.
Evet dostlar, ikinci yarıya başlıyoruz. İlk yarıda 4 tane gol oldu.
Can have more goals, and I'm sure their respective managers have reminded them that the next one will be pretty crucial.
İkisi bizde, ikisi karşıda. Güzel bir gol golüsüzlük ilk yarı. Şimdi ikinci yarıya başladık.
So it's going to be interesting to see how the teams come out for the next period.
Mbappe, Ronaldo. Ronaldo şu pasları verebilse keşke.
It's a half more of the same piece. Score at the interval.
Mbappe'den güzel bir pas geldi. Rabona pası attı.
The action has already resumed here.
Şimdi Arnold Vieira'ya kaptırmadı topu.
No changes at half-time that we're aware of.
Ama hakem avantaja bırakmadı. Faulü çaldı.
That's a foul, no two ways about it.
Vieira'ya da sarı kart yapıştırdı orada.
Knew what was coming. That's a yellow card.
Şimdi Alexander Arnold, Beckham, Messi, Mbappe, Beckham.
Beckham. Played out to the right. Beckham. Mbappe.
Faulümüzü alamadık.
And the chase is on.
Orada.
Alexander-Arnold.
Şimdi Mbappe, Ronaldo.
Mbappe.
Ronaldo bir top kaybı ve Ronaldo affetmiyor. Cristiano Ronaldo affetmiyor. Hat-trick yapıyor Ronaldo. Dakika 55.
Perfect placement. The one place to keep the That's what I call finishing.
Vieira'nın top kaybını fırsata çeviriyor ve orada kurnazlığını konuşturup golünü atıyor Cristiano Ronaldo.
He knew instinctively who was where. He didn't need to waste any time waiting.
Hafiften bir beleşçiliğimiz çıktı bu golde.
Cracking goal.
Güzel. 3-2 oldu.
Is his third
Şimdi bakalım cevabını verebilecek karşı taraf.
ball. That defence must be sick of the sight of him.
Cruyff.
He's been persistent and ruthless all game.
Messi'nin önüne doğru. Messi çok hızlı. Lionel Messi. İçeri de döndü ve 3-3 oluyor.
They've done it!
Abi ne oluyor? Gol atıyoruz. Attığımız dakika gol yiyoruz.
Back in business.
Well, you've got to say the odds on were very slim.
De Ligt şurada bir omuzu vuramadı ya.
Well, considering shootout
Şurada bir omuzu vuramadı De Ligt. Yazıklar olsun De Ligt. Mbappe, Puyol dikkatli.
Puts it back.
Şimdi Frenkie de Jong. Messi. Tekrar de Jong.
And here's Cristiano Ronaldo.
Vieira. Mbappe.
Mbappe. Oh, what a ball!
Messi. Lionel Messi. Dakika 59, 4-3.
In front.
Messi.
Well, you know, thinking about that, I on the training ground because it took seconds to get the ball from back to front.
Güzel bir organize atak. Mbappe'nin şu dokunuşu ve Lionel Messi. Sağ ayağıyla köşeye bırakıyor.
Mid forward,
Bir oyuncu değişikliği yapalım, hemen geliyor. Yeni bulduğumuz kart Yorke'yi koydum sırf denemek için. Ofansif orta sahada 99 Neymar ve Yorke'nin yanında da Erling Haaland görev yapacak ikinci yarıda.
Touchline, change. So we have a breakthrough. How will things develop from here? Look, he's the one everyone expects to put the ball in the net.
Şimdi Beckham çıkarttı pası Arnold.
That's what he's paid to do.
De Jong dikkatli. Pozisyon takibi gibi bir şey yaptı orada.
Play.
Şimdi Beckham. Neymar. Pasını aktaramadı. Şimdi Vieira. Frenkie de Jong. De Ligt orada çok dikkatli. Neymar. Şimdi pasını verdi Beckham.
Out to the flank.
Haaland boşta. Yorke'yi gördü. Yorke. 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 5-3.
A two-goal cushion.
Yorke atıyor dakika 62, 5-3.
Looking
Bu adam affetmiyor.
Looking back at that, that's how you
Haaland mükemmel gösterdi kendini orada.
decisive and ruthless finish.
Yorke kayarak çok güzel atıyor.
Looking great.
5-3 oldu.
And when the manager
Bir anda Haaland'ın önünde kalıyordu top. Şimdi Arnold güzel bir orta gelir mi? Ön direkte ne oldu orada?
Cruyff, Vieira, it's a loose ball.
Şimdi kontratak.
Here, well weighted.
Johan Cruyff. Cruyff gidiyor. Cruyff çok hızlı. Johan Cruyff kaydık orada.
Pretty clear. It is.
İnşallah kırmızı kart vermez.
It's a straight given his marching orders.
Kırmızı kart verdi De Ligt. 10 kişi kalıyoruz.
His body language here is not looking great at all.
Durum 5-3 iken kritik bir müdahale yaptık orada ama pahalıya patladı bize.
There may be some scope for debate over the seriousness of the offence, but none over its repercussions.
Cruyff tedavi görüyor. Şuraya adamı diktik.
They'll have to see out the rest of the game with 10.
Messi.
Messi!
Messi kötü bir vuruş.
It's broken loose.
Roberto Carlos. Ondan da kötü bir vuruş. Kimi? Şimdi Robertson. Erling Haaland. Haaland. Beckenbauer'e geçebilecek mi? Geçemedi.
Şimdi defansta 3 kişiyiz. Bir faul daha aldı karşı taraf. Yapmamamız gereken bir hareketti orada De Ligt'le kaymak ama yapacak bir şey yok. Kaydık orada. Şimdi Carlos'la tam vurulacak bir nokta. Ben oraya adam dikmem lazım. Kötü vurdu. Çok kötü vurdu.
Enough try. A more than decent attempt.
Ah, biz de Carlos olaydı nasıl vururduk oralarda. Şimdi Courtois, Robertson, Frankie, Neymar. Yorke top istedi.
Loose.
Yorke aldı topu. Bir fake shoot. Yorke.
Going for goal!
Yorke önüne çekti. Oblak.
And that would have been game, set and match. He'll be fuming with himself for not converting. He could have killed it off.
Cruyff. Şimdi Messi'ye doğru bir top göndermek istedi ama olmadı. Şimdi Arnold.
Alexander Arnold.
Beckham. Haaland'ı görmek istedi. O da başarılı bir pas atamadı ama Patrick Vieira aldı. Şimdi Yorke. Haaland.
Good ball. He's left his man.
Beckham. Orta içeriye doğru.
And out to safety.
Robertson alır mı? Alamadı. Şimdi Cruyff'a doğru. Çok bomboş Cruyff. Cruyff bomboş. Cruyff affetmez orada.
He has done it!
Johan Cruyff 5-4.
Just one in it now. The game takes on a whole new complexion.
Dakika 80. 5-4 yapıyor Johan Cruyff.
Well, no goalkeeper would keep that out.
İşte tek stoperimiz var şu anda.
It really was up The contact was fantastic, right on the doorsteps.
Affetmiyor Johan Cruyff. Ben bir Vieira'yı stopere çekip geliyorum hemen. Evet, değişiklikleri yaptı karşı taraf. Ben de Vieira'yı stopere çekmek zorunda kaldım.
Time for a change of personnel. It's going to be a double change then.
Şimdi Neymar, Yorke.
This is threatening to become a really good game.
Şurada bir top kaybı yaparsa çok güzel olacak.
Well, they've given themselves a chance here, but now it's a case of getting the balance right between attack and defence, and that's not easy.
Ronaldo, Johan Cruyff. Tekrar Ronaldo düşüncesi. Arnold bırakmıyor.
Keep calm and carry on. That's the job in a nutshell now.
Şimdi Beckham. Top kaybı. Tehlikeli nokta. Carlos, Ronaldo, Patrick Vieira aldı.
Here's Cristiano Ronaldo.
Şimdi Haaland'a doğru uzun bir top.
They have to fight the onset of desperation and keep enough cool heads.
Geçer mi? Geçti. Haaland. Haaland gidiyor ama.
Out, that is a foul.
Ayıp. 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 Daha neredeyiz ya?
And he has shown the yellow card.
Sarı kart Beckenbauer'e. Oradan bir ölü yaprak gelir mi acaba?
Picked up a bit of luck from that challenge.
Evet. Değişiklikler yaptı yine. Ben buradan Beckham'la bir ölü yaprak denemek isterim ve Haaland sakat arkadaşlar. Evet. Haaland şu anda oyunda yok. Şu anda oyunda 8 kişiyiz. Mükemmel. Ya çok kötü vurdum ya. Çok kötü vurdum. Çok kötü vurdum.
Oh, that's a waste. Beckham has totally shown Greedy streak, and the boss is not happy, I can tell you.
Mükemmel. Oyunda şu an 8 kişiyiz. Adamın 2 kişi üstünlüğü var. Hile gibi bir şey bu oyunda ya.
Great strength, too strong for his opponent.
Neymar.
Keep calm and carry on.
Neymar. Güzel bir çalım.
That's the job in a nutshell now.
Beckham. Şimdi Yorke. Yorke sıyrılamıyor ki. Adam kaç kişi basıyorlar adam fazlalığından. Ronaldo vurdurtmayın Courtois.
Oh,
Ronaldo şutunu böyle alkışlıyor.
Cristiano Ronaldo sparkling, a tremendous stop there, and I think it's fair to add, he just wasn't expecting it.
Courtois kalesinde devleşiyor resmen. Çok önemli kurtarışları var kaleci Courtois'nın. Çok iyi bir kaleci oyunda.
All hands on deck for this one.
85 son dakika golü istemiyoruz. Dakika 85. Johan Cruyff. Courtois. Tekrar Cruyff. Kaleci.
Clearance and
Courtois devleşiyor resmen. Courtois devleşiyor resmen.
well, the leader wanted that little bit of class to rescue the situation, and it needs to play now, really.
Ne yapıyorsun Courtois? Neymar. Şimdi Yorke. Yorke. Adam da azaltamıyoruz ileride. Haaland girdi oyuna.
Well intercepted, really alert
Şimdi Haaland'a doğru. Haaland. Ne yapıyorsun abi?
Has gone out.
Niye koşmadı ya? Şimdi Maradona. Neymar. Pasını aktaramadı. Neymar çok kötüsün bugün ya.
Throw it.
Abi dakika 89. Son dakika golü istemiyorum. Cidden çok talihsiz bir maç yaşıyorum şu anda. Son dakika golü çok üzer bizi. Şimdi Neymar. Beckham.
Beckham.
Arnold.
And it's played forward. Played down the flank. Now, the less said about that pass, the better.
Hadi oğlum ya. 90+4 ne hocam? Çay mı demleyeceksin? Şimdi Alexander Arnold. Güzel orta kafa gol.
What a header!
Yorke. Çok güzel bir kafa vuruşu ama Oblak o köşede tutuyordu.
And he's there to make a great save. Oh, that's a sparkling save. Absolutely sparkling. His reflexes were ultra sharp.
Cidden kaleciler bugün devleşiyor kalesinde. Vieira, Beckham, şimdi Arnold.
Almost there, and the players can feel it.
Haaland.
Maldini cuts it out.
Güzel bir pas gelmiyor Haaland'dan.
Yeah.
Neymar. Neymar top kaybı yapma Neymar.
He's on the back foot. Done very well to intervene. Beckham.
Hayır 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 hayır.
Brushed off the ball there. Gets away from his opponents.
Olmaz, son dakika hayır. Hoca bitir diyoruz.
Long and direct.
Hoca bitir artık.
Vieira.
Ve bitiriyor.
Time is up, and there goes the whistle.
5-4 kazanıyoruz. 5-4 kazanıyoruz. Çok güzel bir maçtı.
That was a great game to watch.
Kardeşimizin eline emeğine sağlık.
I think you look back
Yani benim kalecim devleşti oyunda.
approach this one very
Yani kurtarış 5 tane kurtarış yapmış. Yani istatistiklere bakıyorum.
extend.
Eşit durumda, istatistikler kayboldu. Oyundan attı beni. Abi o kadar güzel bir maçtı ki oyundan attı artık yani. Düşünebiliyor musunuz? Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Bence çok güzel bir videoydu. Güzel bir videoydu. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın.